kendini doğal olarak temizleyemiyor? İki, bu son dönemdeki balık ölümlerinin nedeni ne?
Şimdi İzmir'in en basit sorunu Körfez kirliliği. Onun altını bir çizeyim. En basit. Çözülebilecek en basit şeyi Körfez kirliliğidir.
O kadar çözüm.
Hiç sorun olmaz ki 2002 yılında gördük zaten bunu rahmetli Piriştina'nın döneminde. Körfez simsiyahtı ama 2002'de arıtma tesisleri devreye girdi. Fabrikalarında arıtma tesisleri devreye girince bir anda Körfez mavileşti. Koku falan da bitti. Hatta 2004 yılında Meles'te piknik alanı oluşturuldu ve piknikler yapıldı. Yani ne koku kaldı ne bir şey kaldı. Şahane. Yani bir yıl içinde oldu bütün bunlar. Bir yılda Körfez kendini temizledi. Ama işte ölümünden sonra, Piriştina'nın 2004'te ölümünden sonra Sayın Kocaoğlu göreve geldi. Ve 2005 yılında şöyle bir yazı geçti basında, Körfez yeniden kirleniyor diye. 2005 yılında, yani ölümünden bir sene sonra. Şimdi Körfez kirli dendiği zaman sanki yeniymiş gibi algılanıyor. Hayır, ilk defa Körfez kirliliğini 1930 yılında William Newman diye isminde bir Alman araştırıcı yazmıştır. Halkapınar'ı işaret etmiştir. Yani orası biraz kirleniyor. Yani dikkat edin diye. O zaman işte efsanevi şey var. Behçet Uz Belediye Başkanı var. Hemen bir proje yaptırıyor. Bugünkü büyük kanal projesini yaptırıyor o günkü şartlarda ama öyle bütçe çıkıyor ki yaklaşık olarak İzmir'in 14 kat yıllık olarak 14 yıllık bütçesi çıkıyor. Tabii yaptıramıyor şeyi. O temizleme kanallarını yaptıramıyor. Arkadan 1955'li yıllara geliyoruz. Müthiş bir plankton patlaması. Tıpkı bugünkü gibi ve binlerce balık ölüyor. İlk defa 1955 yılındadır. Türkiye'de ve İzmir'de ilk büyük plankton patlaması, bir balık ölümleri 55 yılındadır. Çünkü yavaş yavaş nüfus artıyor. Nüfus arttıkça ki her 45 yılda bir dünya nüfusu %100 artarken bizim Türkiye %200 falan gibi artan, yani ciddi anlamda. Nüfus arttıkça biz iç körfezi foseptik olarak kullanıyoruz. Bütün nüfusun, bütün pisliği şeyi, evet, tüm evsel atıklar şeye geliyor.
Bütün evsel atıklar da.
Ve arkadan 60'lı yıllardan sonra yavaş yavaş biraz da sanayi ufak tefek işletmelerin de artık kirlilik şeyleri başlıyor ki 80'li yıllarda hatta dericiler vardı, Yeşildere dericiler, sonra dericiler Menemen'e götürdü ama perişan ettiler. Yani Körfez gerçekten. Yani yavaş yavaş nüfus arttıkça tabii daha çok şey foseptik, yani bildiğiniz foseptik olarak kullanılıyor. Ve iç Körfez'de önce 69 yılında bir proje yapılıyor. Hatta 62'de Alman İçişleri Bakanı Horle geliyor İzmir'e, ya diyor, yani hafif hafif de koku da başlıyor şeyde.
Halkapınar'a. Ya diyor siz diyor şeye bir mektup yazın diyor Alman büyük sizin diyor Türkiye Büyük Millet Meclisi Alman Meclisi'ne bir mektup yazsın diyor bu konuda diyor. Biz yardım ederiz diyor. Yani şey için. Ama tabii o yıllar darbe yılları kim kime dumduma olmuyor bir şey. 69 yılına geliyoruz. 69 yılında ilk defa bir şey yapılıyor. Proje yapılıyor. İlk kez hani bayağı artık şey başlıyor yavaş yavaş Halkapınar'ın civarı. Ama bir türlü başlanamıyor proje. Yani habire revize revize 82 yılına geldiğimizde o darbe döneminde işte diyorlar darbecilere ya diyorlar Körfez çok kötü kokuyor, ne yapacağız? İşte şöyle bir proje var yapın diyor. Böyle başlıyor. <laughs> Yani antidemokratik bir dönemde başlıyor. Ve bu proje yaklaşık 20 yıl sürüyor. Gayet güzel bir şekilde. Bitiyor. İşte bittikten sonra sistemler devreye giriyor ve 2002'de bir anda mavileşiyor. Çünkü ben 1978 yılından beri çalışırım denizlerde, oşinografım ve 78'den beri Körfez'de de çalışırım. Yani hatta benim ilk defa İzmir Körfezi'nde benim çalışma yerim Yeşildere'nin ağzında adacık vardı. Sonradan kaldırdılar onu 80 sonrası. Orayı kaldırdılar. Oradaydı. Laboratuvarlarda bizim oradaydı. Ve şey başlıyor 2002'de şahane bir şekilde mavileşiyor. Ve 2003 yılında hatta o zaman basın şunu sordu. Hocam ne zaman yüzeriz diye sordu. Dedim artık tamam bu sene yüzeriz. Yani çünkü masmavi oldu. Yani yapılması gereken şeyler var. Bazı şeyler de var. Böyle plajlama gibi falan ama dedim yüzülür. Tamam bitti şey. Ama maalesef Priştine'yi kaybettik. Priştine'yi kaybettikten sonra önce arıtmalar sanırım geceleri kapatılmaya başlandı. Fabrika arıtmaları. Enerji çok pahalı olduğu için. Ve sonra yavaş yavaş gündüzleri de kapatmaya başladılar ve bir anda 2005'te basın yani birçok yerde çıktı bu. Körfez eskiye dönüyor, eski haline dönüyor diye. Sonra 2007 yılında müthiş yanlış bir iş yaptılar. Bilimsel katliam. Bu resmen bu vatan haini bilimsel katliam. Derelerin altı betonlandı. Derelerin altını betonlama başladılar. Hala kimin yaptığını bilmiyorum. Yani. O kadar sordum bu kimin fikridir? Kim yapıyor bunları? Çünkü dereler denizlerin <laughs> kılcal damarlarıdır. Siz onu betonlayamazsınız. Toprakla siz suyun ilişkisini keserseniz siz orayı mahvedersiniz. Kokutursunuz şeyde. Ama dinlemedi şey. Sayın Kocaoğlu zaten randevu da alamadık hiç. İşte randevu de alamadık, şey de alamadık. Dinlemedi. Yavaş yavaş Körfez yeniden 2008 basında şu çıktı. Kokuyor artık. Yeniden kokmaya başladı. Yani 2002'den sonra kesilen koku her şey bitti. Ama 2008'de yani 2005'te görsel olarak kirlilik başladı ama koku 2008'lerde yeniden kokmaya başladı. Ve yavaş yavaş arttır arttıra geldi. 2012-13'lerden sonra makro alg dediğimiz deniz marulları başladı patlama. Yani onlar şey yapmaya başladı. Sonra bu arttı arttı ve ben 2020 yılında Sayın Tunç Soyer'e mektup yazdım. Dedim ki bakın Körfez çok kötüye gidiyor. Yani bir an önce bunun önlemi alınması lazım. Nedir? Önlem çok basit. Fabrikalar arıtmalarına çalıştıracak, o kadar. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey de yapılmayacak. Bir de o ucube betonlar kırılacak. Bu kadar basit.